Türkiye'nin teknoloji devrimi. Yıllardır süren hayalin gerçeğe dönüşmesi ve bir otomobilden daha fazlası. Doğu ile Batı'nın birleştiği yerde insanla teknolojiyi de bir araya getiren TOGG, logosunda da buna yer vererek hem heyecanı diri tuttu hem de gururlandırdı. Peki gururlanmak yerine çamur atmak isteyenler olmadı mı? Mesela otomobil üretiyoruz dediler, hani nerede sorusuyla alay geçenler.
Otomobil üreteceğiz diyorlar. Nerede kaldı bu? Hani oturdular, büyük gösteriler yaptılar. İş adamları bir araya geldi. Bakanlar, başbakanlar, cumhurbaşkanları bir araya geldi. Otomobil üretiyoruz dediler. Nerede? Milleti kandırmak için. Nerede?
Ya da TOGG milli değildir diyenler.
Milli beraber fotoğrafımız var. Milli değil. Beraber.
Peki yerli otomobil yapamazsınız, kırk yedi milyon euroyu çöpe attınız diyenler.
Mevcut bugünkü Türkiye'yi yöneten politikacılarla otomobil yapamazsınız.
Yerli milli otomobil yapacağız dediniz. kırk yedi milyon euroyu çöpe attınız.
iki bin yirmi iki yılında üretip piyasaya sürecekmişsiniz söylemiyle tiye alanlar.
Bu yerli otomobil modelinde biz iki bin yirmi iki yılında üretip piyasaya sürecekmişiz. Ama neticede ortaya ciddi hiçbir şey konmadı. Konamaz.
TOGG propaganda projesidir şeklinde algı oluşturanlar.
Daha çok bir propaganda projesi olarak ben bunu görüyorum. Gerçekten eğer teknoloji istiyorsak, gerçekten yerli üretim istiyorsak bunun farklı yöntemleri var.
Aday olduğunda zaman kaybı, üretime devam ettirmem deyip kaybedenler.
Yani zaman kaybı bu. Geri bir proje bu.
Peki biz şu an neredeyiz? Ha bu arada muhalefet TOGG fabrikasının açılışına çağrılmasına rağmen gelmedi.